Amına koyayım.
Yan solda hemen.
Geliyor. Bak beni vurdukları yerden geliyor. Ama kanka vur.
Çok güzel abi. Çok güzel.
Kanka. Oy ağzına sıçtım.
Of, götünde patladı.
Hiçbir bok olmadı ki.
Şorta.
Aa, adam bugüne bugün demirci Müslüman. Ah siktir be.
<laughs>
Flash attım kör olur diye. Sen ne yapıyorsun Doğukan burada amına koyayım?
Fatih iyice saldı. Orada. Oha.
Göstereceğim sana.
Yok.
Bak klip aldım.
Nasıl vurdun lan oradan onu?
Bak göstereceğim.
Hile.
Klip aldım direkt göstereceğim.
Sikimde değil, raporladım seni.
Göster.
<laughs> Raporladım.
Raporladım abi, sikimde değil, hile. Smoke var, görmüyorsun. Orospu. Yine bu smoke içi ama.
Ha, sıçtım ağzına.
Lan short. Short.
Pusmuş bir de oraya. Ananı sikim ya. Kendi önümü kapattım. Arkadan geliyor.
<laughs>
Hile amına koyayım. Nasıl rapor edeceğiz?
Ama siktiğimin orospusu seni.
Kanka. Gördüm. <laughs> Bak gördüm de dolaşıyordun öyle.
Oh.
Hep burada mı doğacağım ben diye cidden? <laughs> Oğlum, oğlum hep burada doğmamalıydım.
Oğlum ne toksik adamsın ya. <laughs>